15. Bölüm. Eşinle ve çocuğunla olan aynalığın şifalanması. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi en sevdiğin yerde ol. Bu hayatta en çok nerede olmak isterdin? Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Şimdi en mutlu olduğun yerdesin ve yanına eşin ve çocuğun geliyor. Eşin ve çocuğun yanında. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi onlara şunu söyle. İçimden size öfke ve yargı gönderdiysem lütfen beni affedin. Annemde ve babamda hoşlanmadığım davranışları şifalandırmadan alıp evime getirdiysem ve bunları sizin yansımanızla görüyorsam lütfen beni affedin. Hepinizden özür diliyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al Ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi hem eşine hem çocuğuna sarıl ve onları hisset. Kalbinden sevgi oluştur ve onları hisset. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Onları hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi eşine ve çocuğuna söyleyeceklerimi lütfen kalbinden tekrar et. Sizden özür diliyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Sizden af diliyorum. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Size hakkımı helal ediyorum. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Siz de hakkınızı bana helal edin. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Sizi seviyorum. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Teşekkür ederim. Ve şimdi hayatta olsun ya da olmasın fark etmez. Anne ve babanın da yanınıza geldiğini hisset. Ve anne babana dön ve de ki, ben yuvamda mutluyum. Ben yuvamda huzurluyum. Kendi aranızda her ne yaşadıysanız bu sizin sınavınızdı. Ben sizi affettim. Hakkımı helal ettim. Ve anne baba sizi bağışlıyorum. Ve size teşekkür ediyorum. Lütfen siz de hakkınızı bana helal edin. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi hayatındaki herkesle helalleştiğini hisset. Herkesi affettiğini hisset. Derin bir nefes al Ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi 3 nefes daha alıp veriyoruz ve yavaşça gözlerimizi açıyoruz. Lütfen bu çalışmayı 21 gün boyunca uygulayın. Şifa olsun.